Merhabalar, ben Elif Memiş. iki bin on sekiz yılı Kadir Has Üniversitesi Psikoloji Bölümünden mezunum. Şu anda güncel olarak Almanya'da Forschungszentrum Jülich'te, aynı zamanda Köln Üniversitesi'ne de bağlı bir şekilde bilişsel sinir bilim alanında doktora yapmaktayım. Bugüne kadar edindiğim tüm akademik başarılarımda ve tüm kazançlarımda lisans eğitimimin payı gerçekten çok büyük. Kadir Has Üniversitesi Psikoloji Programı'nın bize sadece teorik bilgiyi sunmayıp aynı zamanda deneyimlememize de izin veren eğitim sistemi gerçekten bizleri gerek akademik hayata gerekse özel sektöre elinden geldiğince hazırlayabilmekte. Bugün bile hala orada aldığımız temellerin üzerine bir şeyler koyduğumuzu söyleyebilirim. Öncelikle tüm aday öğrencilere başarılar diliyorum. Ama eğer psikoloji okumak istiyorsanız gönül rahatlığıyla, gerekse akademik kadrosu, gerek sizlere sunacakları imkanlar ve gerekse bizler gibi mezunların referanslarıyla hiç düşünmeden Kadir Has Üniversitesi Psikoloji Programı'nı tercih etmenizi tüm kalbimle sizlere tavsiye ediyorum.